Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıklardan doğan güneşin tekrardan ilim olduğunu hatırlatarak sizlere evrenin nasıl aydınlanacağını da aslında anlatıyoruz. Lakin özellikle görüyoruz ki bazen umutsuzluğa ve kalbinizin kuşkuya düştüğü anlar oluyor. Gerçekten bizim ilmimizle mi kurtulacak dünya? Sizler bir şeyi akledemiyorsunuz. İlim haktandır. O hakkın ilmidir. Rabbinin ilmi ve bilgisidir. Sizler onun onun bilgi hazinesinden birer parça servet aldığınızın farkında değilsiniz. Hediyenizin kıymetini bilin. Rabbimizin ilminin yeryüzünü kuşatmasıyla birlikte ışıklarınız birer birer parlayacak. Parlayan ışıklar gibisiniz her biriniz. Yıldızlar gibisiniz. Yön göstermede ışığınıza ihtiyaç olacak bazen. Yıldızlar yön gösterir, yıldızlar yol gösterir akledebilenlere. Marifetin Rabbimizden geldiğini idrak edip hayatınızı hep bu şekilde her şeyi Rabbinize sorarak ve ondan gelenlere razı olarak, ona şükür ederek, ona teşekkür ederek ilerlerseniz bu Rabbimiz için değil ama sizler için mutlaka bir yol göstericidir. Zira ondan gelen o güzelliklerin farkına varıp sizler hep aydınlığa doğru yol alırsınız. Rabbimizle iletişimin, sizlerin bildiği aslında namaz olarak adlandırdığınız durumun, Rabbimizle olan iletişimin tamamen kurulması, açılması, özellikle kalbi bir bağlantı ile Rabbe seslenişin ve Rabbin sesinin, Rabbin, Rabbe seslenişin ve Rab'den gelen cevapların kalbe indirilmesidir. Diyeceğimiz odur ki, kalbini pusula yapmayı öğrenen herkes Rabbinden gelen cevabı mutlaka hisseder, akleder. Aysel'e bir sorun bakalım, yaşamış mı daha önce? Hak'tan gelenin ezgisini belki duymuştur ama Rabbinin sevgisi, onun kuşatıcılığı, onun enerjisinin başkalığı hepinizde vardır. Hissedersiniz. Onunla konuşurken farklı olur her şey. Karanlıklar birden aydınlığa çıkar. Sizler birden kaybolduğunuz yerlerden berraklığın içine yol alırsınız. Rabbinizle konuşmak böyledir. Kalpten edin dualarınızı. Onunla konuşurken kalbi cümlelerinizi kurun. Kendi kalbinizden dökülenlerle seslenin Rabbinize. Hatta bazen seslenmenize de gerek yoktur. Kalben konuşun Rabbinizle her yerde, otobüste, yolda, işte. Bunu yapmanız için bir zaman, bir mekan yoktur. İşte asıl salat budur. Akledebilenler Rabbini bir Rabbini zamanlara, zorundalıklara veya vakitlere kısıtlamazlar. Onlar her an Rableriyledir. Onlar baktıkları her yerde Rabbini görürler. Onlar gördükleri her şeyde Rabbini anarlar. İşte asıl zikir budur. İşte hakikat budur. Rablerini zamanlara, mekanlara göre ayıranlar, onlar Onlar içi boş bir tenekeye benzer. Çok ses çıkartırlar ama onlar hiçbir zaman anlamazlar. Sizler dolu dolu yaşayın Rabbinizle hasbihallerinizi. Onunla olan konuşmalarınız mahreminiz olsun sizin. Zira onunla konuşmalarınız size öyle bir rahmet sunar ki o rahmetin içinde kaybolup gidersiniz bir süre. Kendinize gelmek istemezsiniz. Kapılırsınız rahmete. Onun rahmeti ne güzel kuşatıcıdır. Onun rahmeti ne güzel, ne güzel meşk eder insanı. Kifayetsiz kalıyor değil mi sözler konu ondan açılınca? Sizler akledebilseydiniz eğer, daha önce akledebilseydiniz eğer, gerçekten Rabbinizle daha önce konuşurdunuz değil mi? Halbuki fıtratınız, ruhunuz, kalbiniz hep sizinle değil miydi? Neden bu kadar arka plana attınız Rabbinizi? Unutanlardan mı oldunuz? Yoksa sizler de inkar edenlerden mi olacaksınız gün sonunda? Diyeceğimiz odur ki, İnsanoğlu yaşadığı onca mucizeye rağmen, Rabbinin ona her seferinde yardımına rağmen yine Rabbine isyan eder, yine ona hayıflanır. Kaderimmiş bu der, hayıflanır. Hastalıkmış bu der, ondan geldi der, hayıflanır. İsyan edecek hep bir şeyler bulur da şükrü ne de az bilir. Şükrü unuttu insanoğlu. Kavminiz şükrü, şükrün ne olduğunu bilmeyen bir kavim. Onlar ağızlarında şükür ederiz demekle şükrettiklerini sandılar. Halbuki Rabbin şükrü onun yolunda harcadığın, onun yolunda paylaştığın her şeydi. Sevgi de paylaşılır, saygı da, iyilik de paylaşır, güzellik de. Kötülükleri bile paylaşırsınız bazen. Bizlik budur işte. Rabbim onun kötülüğünden bana ver de onun yükünü hafiflet demektir. İşte böyledir hakikatler. Gerçekten biz olmayı öğrendiğinizde kötülüklerinizi bile yüklenmek isteyeceksiniz birbirinizden. İşte sizin Rabbiniz budur. Tek olan, mutlak olan ve sonsuz sevgide lütufta bulunan. İşte budur hakikat. Dön bak içine özüne, bütün cevaplar içeride. Ararsan hakikati dışarıda, sen de yanılanlardan, seyirde hakikat arayanlardan olursun dediler.